Bugün türev konusunda belki de en çok kullandığımız araçlardan birisi olan zincir kuralını kısaca göreceğiz ve örneklerini çözeceğiz. Aynı zamanda ona bağlı olarak da parametrik eğrilerin eğimlerinin hesaplanmasını, eğimlerinin bulunmasını ve teğet doğrularının yazılmasını göreceğiz. Öncelikle zincir kuralıyla başlayalım. F, U'ya bağlı bir fonksiyon, U'nun bir fonksiyonu, U da X'in bir fonksiyonu olarak tanımlansın. Fu, Gx noktasında, U noktasında türevlenebiliyorsa ve Gx de X'te türevlenebiliyorsa, F U'da, G de X'te türevlenebiliyorsa, bileşke fonksiyon, yani G'nin F'teki görüntüsü olan fonksiyon da X'te türevlenebilirdir diyoruz ve bu türev bu şekilde alınır diyoruz ki biraz sonra onu kısaca iç dış kuralı şeklinde anlatacağım. Öncelikle zincir kuralına geçmeden önce Leibniz gösterimini yazmak istiyorum. F fonksiyonumuz U'ya bağlı. U da temel olarak X'e bağlıysa aslında zincir kuralı dediğimiz şey f'in X'e göre türevini alırken önce f'in U'ya göre türevini alıp sonra da U'nun X'e göre türevini alıp çarparak bulunmuş oluyor. Burada bizim literatürde iç dış kuralı dediğimiz zincir kuralının ifadesi şudur. Dışarıdaki fonksiyonun, yani f fonksiyonunun dışarıdaki fonksiyonunun türevinde içerideki fonksiyonu yerine koyarız. Ve bununla içerideki fonksiyonun türevini çarparız. İç dış kuralı denmesinin sebebi de fonksiyonlara dışarıdaki ve içerideki fonksiyon diye hitap etmemizden kaynaklanır. Burada Leibniz kuralını bir yazalım. F'in en alttaki parametre olan değişken olan x'e göre türevi, f'in u'ya göre türevi ile u'nun x'e göre türevinin çarpımıdır. Ve burada önemli olan şu, U ara bir parametre, f u'ya bağlı, u da x'e bağlıysa haliyle f x'e bağlı olmuş oluyor. İstersek sorularda bunu direkt kullanırız. U'yu f'i ayrı değerlendirerek kullanırız. İstersek aynen içerideki dışarıdaki fonksiyon deyip daha pratik şekilde türevini alabiliriz. İlk örneğimiz y eşittir sinüs kosinüs x kare. Burada 3 tane fonksiyon söz konusu. Birinci fonksiyon sinüs fonksiyonu. İkinci fonksiyon kosinüs fonksiyonu. Sinüs, kosinüs. Üçüncü fonksiyon da x kare. Kosinüsle x karenin bileşkesini almışız. En içerideki fonksiyon x kare. Bu ikisini kıyaslarsak dışarıdaki kosinüs, şunları kıyaslarsak da sinüs en dışarıdaki fonksiyon. Şimdi burada yine diyagramını çizdiğimizde y v'ye bağlı, v u'ya bağlı, u da x'e bağlı olmuş oluyor. Burada y'nin x'e göre türevini almak istiyorsak y'nin v'ye göre türevini alacağız. V'nin u'ya göre türevini alacağız. U'nun x'e göre türevini alıp çarpacağız. İlk örnek olduğu için detaylı anlatıyorum. Y'nin x'e göre türevi Y'nin V'ye göre türeviyle V'nin U'ya göre türevinin ve U'nun X'e göre türevinin çarpımı şeklinde yazılacaktır. Bu biraz önce belirttiğim, açıkladığım zincir kuralının 3 fonksiyonlu hali olmuş oluyor. Şimdi y'nin v'ye göre türevi, sinüsün v'ye göre türevi kosinüs v. V'nin u'ya göre türevi v kosinüs u şeklinde verilmiş, eksi sinüs u. Ve u'nun da x'e göre türevi 2x. Tabii böyle bırakmayacağız. En son değişken x olduğu için hepsinin yerine x'li versiyonlarını yazmış olacağız. Dolayısıyla kosinüs kosinüs x kare yazacağız. Çünkü v kosinüs u'dur. U da x karedir. Eksi sinüs x kare yazacağız. En sonda 2x'i koyacağız ve her şey x'e dönüşmüş oldu. Biraz daha toparlarsak eksi sinüs x kare kosinüs kosinüs x kare ve bunlarla 2x'in çarpımı. Dolayısıyla bunu iç dış kuralıyla bir kere daha açıklarsam sinüsün türevi kosinüs, içerisinin türevinde bir zincir kuralı daha olduğu için eksi sinüs x kare, içerisinin türevinden de 1 2x gelmiş olacak. Örneğimiz bu şekilde. Şimdi bu konuyla ilişkili olarak parametrik eğrilerin eğimlerine gelelim ve akabinde onunla ilgili bir soru çözeceğiz. Burada parametrik eğrilerde x t gibi bir parametreye bağlı, y de yine t gibi bir parametreye bağlı olsun. Yalnız burada biz biliyoruz ki y x'in bir fonksiyonu. Ki dy bölü dx türevini araştırabiliyoruz. Bu önemli. Y x'in bir fonksiyonu olsun. O zaman biz şöyle diyoruz. Y aslında x'in bir fonksiyonudur. X de t'ye bağlıdır. Aslında y de t'ye bağlıdır ki parametrik denklemleri verilmiştir. Burada zincir kuralını uygularsak y'nin t'ye göre türevi, y'nin x'e göre türevi çarpı x'in t'ye göre türevi olur. İlk anlattığım şekilde Leibniz gösterimiyle yazmış olduk. Burada eğer dx bölü dt sıfırdan farklıysa formülü türevin, yani y'nin x'e göre türevinin parametrik formülü olarak yazabiliriz. Bu şekilde isimlendirerek yazabiliriz. Y'nin t'ye göre türevinin x'in t'ye göre türevine bölümü sıfırdan farklı olması da bu ifadenin tanımlı olması için gerekli. İkinci türev için de yine benzer bir şekilde parametrik formülü oluşturabiliriz. Çünkü bizim birinci türev dediğimiz şey aslında Kendisi de bir fonksiyondur, türev fonksiyondur. Burada diyagramı birinci türev üzerinden çizersek, y x'e bağlıysa y'nin türevi de x'e bağlıdır. X de t'ye bağlı. Dolayısıyla aynı diyagramı burada çizip parametrik türev aldığımızda, parametrik türev formülünü oluşturmaya çalıştığımızda şöyle bir şey elde ederiz. Y'nin türevinin t'ye göre, x'e göre türevi çarpı x'in t'ye göre türevi. Buradan yine dx bölü dt sıfırdan farklıysa bizim y üssü dediğimiz fonksiyonumuzun x'e göre türevi aslında bu birinci türevin tekrar türevidir. Yani ikinci türevdir. Notasyonunu bu şekilde de gösterebiliyoruz. O parametrik türev olarak şu formüle dönüşmüş oluyor. Buraya yine not olarak dx bölü dt'nin sıfırdan farklı olması gerektiğini düşüyorum ki formül paydası sıfır olmayan anlamlı bir formül olsun. Şimdi örneklerimize geçelim. Fonksiyonumuz sekant küp olarak verilmiş ve y eşittir sekant küp x eğrisine, yani sekant küp x fonksiyonunun eğrisi 0 pi aralığının herhangi bir noktasında eğimi negatif olan bir teğete sahip olabilir mi diye soruyor ve açıklamamızı istiyor. Şimdi fonksiyonumuz sekant küp x. Burada türev alırken zincir kuralını kullandığımızda 3 sekant kare dışarıdaki fonksiyonun türevi. Aslında burada olayı şöyle inceleyebiliriz. Sekant x'in kübüdür bu. Dolayısıyla 3 sekant kare x dışarıdaki fonksiyonun türevinde içerideki fonksiyonun yerine konmuş halidir. Ve içerideki fonksiyonun türevi de sekant çarpı tanjanttır. Bunu kendi içinde gruplamış olayım. Bunları sinüs ve kosinüs cinsinden yazarsak aslında burada 3 sekant küp bir de tanjant x var. 3 bölü kos küp sin x bölü cos x. Sonuç itibariyle elimizdeki formül 3 sinüs x bölü kosinüs x'in dördüncü kuvveti olmuş oluyor. Bu bize eğimi sorduğuna göre biz bunun her zaman pozitif olduğunu düşüneceğiz. Eğimi var olduğu durumda her zaman pozitif olduğunu düşüneceğiz. Her ne kadar pi bölü 2 noktasında türevi yoksa da biz o noktayı zaten göz ardı ederek bu soruyu çözüyor olacağız. Bize sorduğu şu, bu ifadenin paydası dördüncü kuvveti olduğu için her zaman pozitif tanımlı olduğu yerlerde. 3 sinüs x acaba bu aralıkta negatif olabilir mi? Biz biliyoruz ki sinüs x her zaman için 0 pi aralığında, x 0 pi aralığındayken pozitiftir. Bu birinci ve ikinci bölgeye tekabül eder. Dolayısıyla cevabımız hayırdır. Yani bu eğrinin 0 pi aralığında hiçbir noktasında eğimi negatif olan bir teğeti olamaz. Zincir kuralıyla beraber teğet üzerinden açıklama gerektiren bir soruydu. İkinci sorumuz da parametrik türevle ilgili. Parametrik denklemler kök 3 tanjant teta Ve y eşittir sekant teta olarak verilmiş. Soru şu, verilen noktada, şu t noktasına t eşittir pi bölü 3'e karşılık gelen noktada bu eğriye teğet ve normal olan doğruları bulunur. Ayrıca verilen bu noktada ikinci türevi hesaplayınız. Az önce verdiğimiz birinci türevin ve ikinci türevin parametrik formülleriyle yapacağız. Şimdi öncelikle türevin dy bölü dx'in, y'nin x'e göre türevinin parametrik formülünü yazalım. Y'nin t'ye göre türevi, az önce bunu açıklamıştık zincir kuralından geldiğini. Dx'in t'ye göre türevi. Y'nin t'ye göre türevi, sekantın t'ye göre türevi, sekant çarpı tanjant. X'in t'ye göre türevi kök 3 sekant kare t. Çünkü tanjantın türevi sekant kare t. Sekantları sadeleştirelim çünkü sıfır olması söz konusu değil. Sadeleştirdik. Tanjant bölü kök 3 sekant. Kosinüsleri sadeleştireceğiz. Çünkü kosinüs bu noktada sıfır değil. Kosinüsleri sadeleştirdikten sonra cevabımız sinüs t bölü kök 3. Bu bizim türev formülümüz. Yani parametrik verilen eğrimizin türevini veren formül. Noktada pi bölü 3 noktasını bu türev formülünde yerine koyduğumuzda ki sinüs pi bölü 3 bölü kök 3. Sinüs pi bölü 3 kök 3 bölü 2 idi. Dolayısıyla cevabımız kök 3'ler gittiğinde 1 bölü 2 olmuş olacak. Yani teğetimizin eğimi 1 bölü 2 olmuş olacak. Peki normalimizin eğimi ne olur? Normalimizin eğimi ile teğetimizin eğiminin çarpımı eksi 1 olduğu için normalimizin eğimi de eksi 2 olmuş olacak. Şimdi teğet denklemimizi ve normal denklemimizi yazalım. Tabii bunun için noktamıza da ihtiyacımız var. Noktanın x ve y koordinatlarını bulmuş olacağız. T eşittir pi bölü 3 değerinde. Acaba x'imiz hangi değeri alıyor ona bakalım. X'imiz kök 3 çarpı tanjant pi bölü 3. Yani kök 3 değerini alıyor. Sinüs pi bölü 3 bölü kosinüs pi bölü 3'ten, yani cevabımız 3. Y'miz sekant pi bölü 3, 1 bölü kosinüs pi bölü 3, 1 bölü 1 bölü 2 yani 2. Dolayısıyla bizim aslında üzerinde çalıştığımız nokta 3'e 2 noktasıymış. Şimdi eğimleri biliyoruz, noktayı biliyoruz, denklemleri yazabiliriz. Y eksi 2, 1 bölü 2 çarpı x eksi 3 diye yazdım. Ve y eşittir 1 bölü 2 x eksi 3 artı 2 şeklinde bıraktım. Düzenleyebilirsiniz devamını. Burada amaç doğrunun denklemini yazmaktan çok türevi hesaplamak. Y eksi 2, yine noktanın y koordinatını y'den çıkarıyorum. Bu sefer eğimimiz eksi 2, x eksi 3 şeklinde yazdığımızda bulduğumuz denklemde normal doğrusunun denklemi.
Son olarak soruda ikinci türevi istiyor. Şimdi ikinci türevimizi hesaplayacağız. İkinci türevimiz aslında birinci türevin tekrar türevini almak demek. Parametrik türev formülünü buna tekrar uygulayacağız. Y'nin, y üssünün yani birinci türevin t'ye göre türevi ki y üssü burada bulduğumuz y üssü ve dx bölü dt. Burada dikkat etmemiz gereken şey dx bölü dt aynen burada türevini alıp kullandığımız x'in t'ye göre türevi. Sinüs t bölü kök 3'ün türevi kosinüs t bölü kök 3. Dx bölü dt de kök 3 sekant kare. Dolayısıyla buradan kos küp 1 bölü sekant kareden 1 bölü 1 bölü kos kare geliyor. Bir kos t de burada var. Kos küp t bölü 3 bizim ikinci türev formülümüz. İkinci türevimizde pi bölü 3 değerini yerine koymamızı istiyor. Dolayısıyla pi bölü 3 kosinüs pi bölü 3 1 bölü 2 olduğu için 1 bölü 8 sonucumuz 1 bölü 24. Bugün zincir kuralını ve parametrik eğrilere belirli bir noktadaki teğetlerin eğimleri üzerinde durduk. Kısaca konuyu özetleyip bununla ilgili de sorular çözdük. Başka bir konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.